Her gün
Direne, direne kazanacağız.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel program proje uygulayan eğitim kurumlarına öğretmen atama ve yönetici görevlendirme sonuçları açıklandı. iki bin yirmi beş yılı atamaları tıpkı geçmiş yıllarda olduğu gibi yine şeffaflıktan uzak ve liyakat ilkesini hiçe sayan bir anlayışla gerçekleştirilmiştir. Proje okullarına yapılan atamalarda süreç, somut, ölçülebilir ve nesnel hiçbir kritere dayanmamakta, tamamen siyasi iktidarın takdiriyle şekillenmektedir. Bakanlık herhangi bir kriter ilanı yapmadan kıdem, hizmet puanı ya da mesleki yeterlilik gibi objektif göstergelere bakmadan istediği öğretmeni ya da eğitim yöneticisini proje okullarına atayabilmektedir. Bu uygulama yıllardır eğitimde adalet ve hakkaniyet duygusunu ciddi anlamda zedelemekte, emek, birikim ve mesleki, mesleki yetkinlik yok sayılmaktadır. Proje okullarında öğretmen ve yönetici atamaları uzun süredir siyasi sadakatin belirli, belirleyici olduğu bilinmektedir. Mülakat gibi denetime kapalı uygulamalar, yandaş sendikalara mensup olanlara sağlanan ayrıcalıklar ve hakkaniyetsizlik öğretmen atamalarını ve eğitim yöneticiliği görevlendirmelerini proje okullarına yönelik açık bir siyasi kadrolaşma aracına dönüştürmüştür. iki bin yirmi beş yılı atamaları da bu tabloyu değiştirmemiştir. Yüzlerce nitelikli ve deneyimli öğretmen ve eğitim yöneticisi hak ettikleri halde bakanlık takdiri sonucunda proje okullarına atanmamıştır. Bu durum sadece kişisel mağduriyetler yaratmakla kalmamakta, aynı zamanda eğitimin niteliğini doğrudan etkilemektedir. Eğitim Sen'in proje okulları uygulamasına ilk günden itibaren neden karşı çıktığı, yapılan son atamalar sonucunda bugün çok daha iyi anlaşılmaktadır. Atama yetkililerinin tamamen bakanlık onayına bağlandığı mevcut sistem liyakati tamamen ortadan kaldırmış, öğretmen ve yönetici atamalarını siyasal ve sendikal yakınlık zeminine indirgemiştir. Sendikamızın bu çarpık duruma yönelik hiçbir itirazı dikkate alınmamış, taleplerimiz ise yanıtsız bırakılmıştır. Atamalarda mesleki, kıdem, hizmet süresi, akademik yeterlilik ve performans gibi nesnel kriterlerin olmaması bu uygulamanın keyfiliğini gözler önüne sermektedir. Bu uygulamalar kamu yönetimi ilkelerine, hukuka ve kamu yararına açıkça aykırıdır.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.